Aşık olmak.
Hiç olmadın mı?
Bencillik ettim. Sevgi en net gören gözleri bile kör eder derler. Sanıyorum ben bunun en canlı örneğiyim birader. Dövme yaptırdığın kaşınla, dolgulu dudağınla. Ben veremem. Her gün geçer üzerimden. Güzelim gel, bıkıyorum sensiz düzenimden. Yüzün her şeyden, yüzün her şeyden, yüzün her şeyden. Güzel her şeyden demek isterdim her satırda, fakat hep üzerim ben. Hep üzerimde. Neyi istemediğini bilmen için onu yaşaman gerekliydi. Sen çok kullanılmış bir ürünsün, seni daha önceden terk etmeliydim. Ertelendikçe katlanır bedel. Merhaba, ben ödediğin bedel. Sevdim çok. Öyle sandım anne. Sevildiğimi sandım. Kullanılmışım. Rota kısa şarkılar yapar. Her şey yarımda kalır ondan. Yapamıyorum bana buralar dar. İrem aç kalbini bana buralar dar. Daha Senin için üzgünüm gerçekten. Garip garip hareketlerden sen kurtuldum, mutluyum adına. Bu kurtuluş önemli, üzülme buna değmem. Senin için üzgünüm her şeyden. Daha beter oldum hep ergenler gibi davranıyordum. Bunları sandım ki sadece yapıyorum sevgimden. Onun için üzgünüm hep gerçekten. Ne yapabilirim gelmeden elden. Biliyordun sonunu, başına dert oldu senin yüz yılın şairini sevmem. Çok mutluyum. Artık hüzün müzün yok. Kendimin mükemmel versiyonu için o kadar üzülmüşüm. Wow. Şimdi her şey rayında ve güdümlü. Çünkü sanırım artık bende bir şeyler öldü. Bir yalan, bir yalan söyle bana. Göreyim yüzünü, göreyim yüzünü son kez. Bir yalan, bir yalan söyle bana. Göreyim yüzünü, göreyim yüzünü son kez. Bir yalan, bir yalan söyle bana. Göreyim yüzünü, göreyim yüzünü son kez. Beter, ölüden beter. Ben ve sen bir arada olmalıyız neden dersen ha, bebeğim hayat kısa her bilen. Gelir alır yolu yönü vermeden. Bizden isterler hep ten mete. Döndüğüm benliğime ithafen. Sözümü tutarım hala ben. Bu yüzden ona yer vermem şarkılarımda. Zaten hatırlamam hiç adını da. Leş gibi acınası tadını da. Sikiyim olmayan yokluğun, olmuş olan dünün varını da. Bu kadar acılara ne gerek dersen, aramı yapamadım hiç evetlerle. Tercihim değildi ben emeklerken, yazılmış alnıma melek yersen. İnan doğduğumdan beri kendimi ilk kez hissediyorum mutlu. Çünkü hayatımdaki tüm fahişeler tek tek sustu. Seni ne kadar özlediğimin inan ki bir tarifi yok bebeğim. Fakat elimden bir şey gelmiyor. Seni ne kadar özlediğimin inan ki bir tarifi yok bebeğim. Fakat elimden bir şey gelmiyor.
Bu son şans melek, kontrolümdeyken.
Pas.